Türkiye Güreş Federasyonu tarafından Mustafa Dağıstanlı, Ahmet Ayık Erkekler Serbest Güreş Türkiye Şampiyonası Zonguldak'ta açılış seremonisiyle başladı. Şampiyona boyunca on siklette üç yüz sporcu minderde mücadele verecek. Mustafa Dağıstanlı ve Ahmet Ayık'ın adının verildiği Erkekler Serbest Güreş Türkiye Şampiyonası Zonguldak Gençlik Spor İl Müdürlüğü Spor Salonu'nda açılış seremonisi ile renkli görüntülere sebep oldu. Şampiyonaya Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Şeref Eroğlu, Spor Hizmetleri Genel Müdür Yardımcıları Fatih Uysal ve Murat Kocakaya, Gençlik Spor Bakanlığı Müşaviri Selçuk Çebi, Vali Mustafa Tutulmaz, Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalınkılıç, İl Emniyet Müdürü Fahri Aktaş ve protokol üyeleri katıldı. Saygı duruşunda bulunmasının ardından İstiklal Marşı'nın okunduğu şampiyonada konuşan Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Şeref Eroğlu, bu yıl federasyonun yüzüncü yılını kutlayacaklarını söyledi.
Türkiye Güreş Federasyonu Başkanlığı olarak, yönetimi olarak iki bin yirmi üç yılında bir karar aldık. Dedik ki güreş kendi değerleriyle vardır. Bundan sonra da kendi değerleriyle bu kutlu yolculuğuna devam edecektir. Bunun için Türkiye şampiyonalarına aramızdan ayrılan bu memleketin, ülkemizin onuru gururu olan Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonlarının isimlerini tekrar yaşatalım istedik ve bugüne kadar bütün şampiyonalarda eksiksiz uyguladık. Türk güreşi yüz yıllık kökü çok derinlerde ulu bir çınardır. Bu sene Türkiye Güreş Federasyonu Başkanlığı'nın kuruluşunun yüzüncü yılını kutluyoruz. Cumhuriyetle eşdeğer bir federasyonuz. Dolayısıyla yüzüncü yılımız bizim için çok anlamlı. Bunu da Ağustos ayında İstanbul'da yapacağımız U on yedi Yıldızlar Dünya Şampiyonası'yla taçlandıracağız. Bütün güreş ailemiz, bütün şampiyonlarımız, bütün hocalarımız, bütün güreş ailem inşallah orada bizim misafirimiz olacak ve bunu yüzüncü yılımızı hep birlikte kutlayacağız.
Vali Mustafa Tutulmaz da bu yıl Zonguldak halkına çeşitli branşlarda spor etkinliklerini izletme imkanı olduğunu ifade ederek vatandaşları şampiyonayı izlemeye davet etti.
İlimiz adına yine bir güzel gün yaşıyoruz. Bu yıl sporun her türlüsünü hemşerilerimize izletme imkanımız oldu.
Bugün Güreş Federasyonu'nun en üst turnuvalarından birisi olan Büyükler Güreş Müsabakalarının ilimizde yapılıyor olması Zonguldak adına sevindirici bir durumdur. Burada güreş severler ülkemizin gerek Avrupa şampiyonu, gerek dünya şampiyonu değişik alanlarda ülkemizi temsil eden, bayrağımızı dalgalandıran, gurur, bizleri gururlandıran güreşçilerimizi yakından görme, onların müsabakalarını yakından takip edebilme imkanları olacaktır. Bu büyük bir imkandır. Hemşerilerimizi özellikle şampiyona devam ettiği sürece, müsabakalar devam ettiği sürece burada olmalarını özellikle tavsiye ediyoruz.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel konuşmasında yıllardır madeniyle yeraltı ülkemize hizmet etmiş, şimdiden sonra da doğalgazıyla tekrar enerji kaynağı olan şehrimizde maddi gelirin yanında spor kültürünü yerleştirme açısından çok büyük çalışmalar yapmaktayız. Bundan sonra spor turizminin ilimizde gelişmesi için gayret göstereceğiz dedi.
Yıllardır madeniyle, yeraltıyla ülkemize hizmet etmiş, şimdiden sonra da doğalgazıyla tekrar enerji kaynağı olan şehrimizde bu e, maddi gelirin yanında spor kültürünü yerleştirme açısından da çok büyük çalıştırmalar yapmaktayız. Bundan sonra spor turizminde ilimizde gelişmesi, gerçekleştirilmesi için büyük çalışmalar gayret gösteriyoruz. İnşallah bundan öncekilerde başarılı olduğumuz gibi bugün de Büyükler Türkiye Güreş Şampiyonası'nı hayırlısıyla kazasız belasız tamamlayarak organizasyonumuzu bitirmek ve bundan sonra yapılacak organizasyonlara ev sahipliği yapmak üzere sabırsızlıkla bekliyoruz.
Konuşmaların ardından protokol üyelerine yüzüncü yıl plaketleri Güreş Federasyonu tarafından takdim edildi. Ardından müsabakalar başladı. yüz siklette üç yüz sporcunun katılacağı müsabakalarda güreşçiler rakiplerini minderin dışında bırakılabilmek için mücadele verdi.